Aydın arkadaşlar, Aydın Karacasu Kapalı Pazarı'nın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Şöyle buradan başlayalım köşeden. Şöyle on bir ay çiçeklerimiz var arkadaşlar. Bunlar iki yüz, güllerimiz iki yüz. Şöyle rengi var. Ebruli, kırmızı ve beyaz mevcut arkadaşlar. Bunlar iki yüz. Kalanşolarımız bunlar yüz yirmi beş arkadaşlar. Şöyle renklerini göstereyim. Pembe var, fuşya var, turuncu var, kırmızı var. Bunlar yüz yirmi beş. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada kasımpatılarımızın devamı var. Kırmızı çok güzel. Şöyle sarı var. Mor var. Kiremit rengi var. Şöyle gösterelim. Renklerimiz şu şekilde devam ediyor. Şöyle açık lila var. Gül kutusu gibi. Burada yine Taylandlarımız var arkadaşlar. Frezyalarımız var. Deve tabanımız var iki yüz. Şu kamelyamız var beş yüz. Büyük kratonlarımız var arkadaşlar. Benjaminimiz var efendim. Şöyle aslan pençemiz var yerli. Kamelyamız var. Şöyle dua çiçeğimiz var yüz elli, yüz elli, iki yüz. Birkinlerimiz iki yüz elli. Muz ağaçlarımız iki yüz. Şu angoyolarımız var yedi yüz elli. Şöyle bu tarafta da göstereyim. Begonvillerimiz var. Yerli gardenyamız var. Şöyle tomurcuklu arkadaşlar. Ortancalarımız yüz elli. Burada biberiyemiz var iki yüz. Ondan sonra kızılay çiçeğimiz var üç yüz. Mercanımız var iki yüz efendim. Şöyle. Bu duvar çiçeklerimiz dört yüz elli arkadaşlar. Şu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört çeşit var. Bunlar dört yüz elli. Orkidelerimiz sekiz yüz arkadaşlar. Şöyle sarı, mor, şöyle pembe beyazlı. Burası sekiz yüz. Şu şekilde buraya kadar. Burası altı yüz arkadaşlar. Şöyle şu ekrandakiler altı yüz. Burada erikamız var iki yüz. Burada konsetyalarımız var. Şöyle pembesi var, kırmızısı var arkadaşlar. Şöyle kısım patının güzelliklerine. Bu doğa çiçeğimiz var. Zamyalarımız var dört yüz elli. Madagaskar yaseminimiz var arkadaşlar. Yaprak güzellerimiz yüz elli. <coughs> Şöyle bunlar yüz elli arkadaşlar. Yılbaşı su, turuncu iki yüz. Deve tabanlarımız üç yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. İkili dikim.
Yukamız var, mosenganamız var, starliçemiz var, margaritamız var. Şöyle tropiklerimiz var arkadaşlar. Margarita teklimiz var, margarita ikililerimiz var efendim. Bunlar yedi yüz elli. Kılıçlarımız var şöyle yedi yüz arkadaşlar. Şöyle iki yüz. Bunlar iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört beş yavrulu iki yüz elli. Burada siklamenlerimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kasım patalarımız var. Büyük saksı. Burada e, Peru zambağımız var. Kırmızı mevcut. Burada da kasım patımız var. Mosengana ikilimiz var. Özel tür sarmaşığımız var efendim. Starliçemiz, şeflorumuz, deve, şey, kavuçumuz var. Burada tekli ve çiftli. Bu çiftli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Teklimiz var üç yüz. Tropiğimiz var beş yüz efendim. Araka e, salon palmiyemiz var. Şöyle dört yüz elli. Sıklamenlerimiz şu şekilde iki yüz arkadaşlar. Burada gardenyamız var yine. Tomurcukta yerli karanfilimiz var. Şöyle şu şekilde gösterelim efendim. Burada e, iri kasımpatının beyaz var. İri olan arkadaşlar tomurcuğundan belli. Şöyle kirpikli var. Şu şekilde kiremit rengi var. Kırmızı var. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Bunlar büyükler. yüz elli. Burada begonvillerimiz var. Beyaz, kır, mor var. E, turuncu var. Buradan tam görünmüyorlar. Sihirbazlarımız üç yüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar sihirbazlarımız üç yüz.
Tepesi kırılacak.
Şu şekilde.
Demedim dua et dediler bana.
Çok güzel.
Çiçek kırılsın olsa yine olur.
Muhteşemler. Bunlar üç yüz arkadaşlar. Ee, normal güllerimiz iki yüz. Bu soğan, soğan kabuğu diye geçiyor. Çok yavaş açıp çok yavaş geçiyor. Şöyle bir gülümüz var efendim.
Geçen bir çoğalttı burada.
Şöyle beyaz gülümüz var. Şu şekilde mor gülümüz. Şöyle. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Japon gülünün şöyle bir açık rengi var. Katmerli. Bu kassız sarı. Kanayan kız, kızılay çiçeği var. Kırmızı beyaz. Bu dört yüz. Fırçalarımız iki yüz. Şöyle gösterelim. Burada e, pembe acem borusu var. dört yüz. Limon çamımız var. Mor yıldızımız var efendim. Mavi yaseminimiz var. Burada yıldız yaseminlerimiz var. Pul yaseminimiz var. Bodur güllerimiz.
Burada e, şöyle gösterelim. Arap yaseminlerimiz, melisalarımız. Burada poli, poligalamız var. Şu şekilde efendim. Arkadan şöyle salon çiçeklerimizin gö gözüküşü arkadaşlar. Burada e,
Sen akşam ender değil mi?
yeşil bitkilerimiz var efendim. Şöyle yüz lira. Böcek ilaçlarımız yüz elli. Yaprak temizleyicimiz. Bunlar e, şu şekilde tüm bitkiler için var konsantre arkadaşlar. on tane oluyor içinde. dört yüz. Bu da orkide bitki besini. Şu şekilde. Tane olarak da gönderebiliyoruz. kırk lira. Burada e, şöyle sukulentlerimiz beş buçukluk saksıda. Kaktüslerimiz elli efendim. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz arkadaşlar. Yurt içi anlaşmalı. Besisine göre değişiyor. yüz yirmiden başlıyor. Çiçek ücreti İ B A N, kargo kapıda ödeme arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Bu gösterdiklerim elli arkadaşlar. Bunlar yetmiş beş. Şöyle yüz ellilik var efendim. Patos sarmaşıklarımız yüz elli. Kılıçlarımız yüz elli. Şu özel türlerimiz iki yüz elli. Kalplerimiz, turuncumuz var burada. Sarımız var. Menekşelerimiz yüz elli arkadaşlar. Bunun da türü farklı arkadaşlar. Küçük. Şöyle göstereyim. Beyaz. Şu ebruli. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Sabahları artık e, serin oluyor. Üşümeye başlıyoruz. Gündüzleri sıcak. Burada da astritimiz mevcut. iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Burada fidelerimiz elli. Buz çiçeğimiz var. Nanemiz, mercan köşkümüz. Kurdele, şey, tel, evet, kurdelemiz var. Yaprak güzellerimiz, hercai menekşelerimiz. Şöyle gösterelim. Burada da Ankara begonyamız, Söğüt begonyamız mevcut. Şöyle yağlı yok arkadaşlar. Patos sarmaşığımız var ve kılıçlarımız var.
Askıda şöyle atlasımız var. Sarı beyaz üç yüz elli. Tesbihlerimiz yüz elli arkadaşlar. Burada da atlasın evet tek bir rengi var. iki yüz elli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim.